<Gülüyor> ya. <gülüyor> ya ne olur anlatma daha fazla Tarık sönmedi ya adam. Bir şey hatırlıyor musun? İkinci kez piste çıktığımızda adama nasıl tek battın onu hatırlıyor musun? Oy. ya biz zaten niye ikinci piste çıktık ya? <laughs> <laughs> ne bileyim ben ya. Ya sana bir söyleyeyim mi? Büyük rezil olduk ama acayip eğlendim. Son zamanlarda geçirdiğim en güzel geceydi. Dur ben bir çay koyayım. Ha yok yok. Ne çayı ya bu saatte? Ben giderim artık. Yani yalnız kalmaktan korkuyor musun? Aa, yok canım ee, korkmak değil zaten şey alıştım ben ya böyle yalnız kalmaya falan şey de rahat da bir şeymiş bu Öyle takılırım zaten ben de. Aa, Ne oldu be? Bir dakika. Ay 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 Ah. Ay sen de bayağı kofte çıktın ama E bir de sporcu olacaksın yani. Yok be, ne alakası var ya? Ayağıma kramp giriyor sadece, hepsi bu. Parmaklarım böyle kalıveriyor. Demek spor yapmasan dede gibi dolaşacaksın etrafta. E, yalan mı? Böyle genlerden oluyormuş bu. Yani sen şimdi spor yaptığın için belli olmuyor ama... ...normalde e, hızlı yaşlanan tipin var demek ki. Yapma ya. Yaşlı mıyım ben? Yaşlı mı gösteriyorum? Yani şimdi ikimiz de aynı yaştayız ama sen amcam gibi duruyorsun. Ya şaka yapıyorum be, tamam Bırak dur. Ya. Dur ben buz getireyim bari değil mi? Yok ya, ne buzu? Krampo buza gerek yok. E ne yapayım o zaman? Kalkayım diyordum ama bu ayaklara bu kullanamam. Yani kalayım bari. Kalacaksın yani. Sen bana bir tane battaniye var. Ben şu kanepede yatar uyurum, merak etme. E, i̇yi tamam o zaman, ben battaniye getireyim. Çay da yapayım. Buz da getireyim. Sonra arkamdan konuşuyorsun bana bakmadı diye. Hala buz diyor ya.